Alo.
Alo. İyi akşamlar Kadir ben. Bilgin Bey nasılsınız?
İyi mi? Bomba gibiyiz Kadir Bey, buyurun.
Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Bilgin Bey.
Efendim?
Tansu Taşkın'a selamlar, sevgiler. Bu da kapak olsun.
Evet, Kadir Karakaş kesmedi kendisini. Son o kapak kelimesi hoşumuza gitmedi ama canlı yayında böyle aksilikler olur. <laughs> Bence programın en iyi anlarından bir tanesiydi. Var mı başka bir hattı?
Bilgin abi,
Peki, mail okuyorum.
Bilgin abi bu bağlantıdan sonra kafam bayağı karıştı ve bir 16 evren daha meydana geldi şu an itibariyle.
Kadir Karakaş'tan sonra mı?
Bölündüm. Evet, mayoz ve mitoz bölünme yaşadım bir anda. Şu an sayıdan haberim yok ne kadar oldum.
Bu arada son ne dedi kapatırken ben duyamadım.
Programdan sizin bir kovduğunuz bir Tansu Taşkın vardı.
Evet.
Onunla alakalı ona selam olsun dedi ama herhalde onun adını gündeme getirmek istedi. Öyle bir şey söyledi.
Evet ama o çocukların hepsinin yani grup halinde onların ayarları bozuk yani. Zaten öyle olur yani. Birinin bozuk oldu mu etrafı da bozuk olacak ki yani hepsi ayarı bozuk yani bunların.
Bilgin abi sizin şu hani çoban benzetmenize çok takılanlar.